Tahran Van tren seferimizi yapan ilk yolcu trenimiz ilimize varış yapmıştır.
İlk yolcumuz ismi ne? Roza. İran'dan gelen ilk yolcumuz oldu. Biz Ro- Roza'ya
Şöyle geç. Şöyle geç kardeşim.
Bayanlara bir yol verin, yol yol. Yol verin. Hoş geldin. Şöyle alabilir miyiz? Erfan, Erfan. Al şunu şey yap. Abi hoş geldin.
İran'la Tahran-Van arasında bir köprü kuruldu. Bu köprünün mutluluğunu buradaki bütün kurumlarla beraber, bütün halkla beraber paylaştık. Sevinçliyiz. İnşallah bizden bugün de Van'dan Tahran'a kalkacak olan tren seferimiz var. O da yine full doludur. Bütün biletler satıldı. Bu e, ne kadar haklı bir e, projenin olduğu ve haklı bir e, hedefe ulaştığımızı gösteriyor. Bu vesileyle emek veren herkese sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Tabii ki Ulaştırma Bakanımızın da büyük gayreti var. Biz ona da teşekkür ediyoruz. Bu yılın hedeflediğimiz turist sayımız bir milyonu. iki bin yirmi dört yılında yedi yüz yirmi bindi İran'dan gelen turist sayımız. Biz bunu hedefliyoruz. Bu yıl inşallah bir milyonu bulacağız. Ne olacak o bir milyon? Ekonomik kalkınma getirecek, e, sosyal kültürel etkinlikler bir arada olmasını geliştirecek, İki ülke arasındaki ticari, ekonomik, sosyal, kültürel alanda müthiş bir sirkülasyon gerçekleştirecek.
E, demiryolu işbirliği İran'la Türkiye arasında sadece yolcu taşımacılığı değil, kültürel anlamda da çok farklı birbirlerine katkı sağlayacak bir süreç inşallah bugün başlamış olacak. Geçmişte zaten olan bir yolculuktu bu. on binden fazla yolcuyu zaten taşımıştık biz e, İran'la Türkiye arasında, Tahran'la Van arasında.
Bu projeyi tekrar başlatmış olmak ne kadar rasyonel olduğunu, ne kadar gerçekçi olduğunu, böyle bir kültürel alışverişin olduğunu, böyle bir yolculuk ihtiyacının olduğunu gösteriyor. Bugün onun tekrar başlama günü, onun için çok mutluyuz. Yani yirmi iki saatlik bir yolculuk bu yolculuk. bin yetmiş kilometrelik bir güzergah, yolculuğun yapılacağı güzergah. İnşallah devam ederek bu tür taşımacılığın artacağını bekliyoruz inşallah. Haftada iki sefer olacak. Ee, Tahran'dan e, olacak ve Van'dan olacak. Tahran'dan ve Van'dan iki sefer yirmi iki saatlik yolculuk gerçekleşmiş olacak. Buraya da oraya da e, iki şehre de bunun katkısının olacağını geçmişte zaten gördük. Daha fazla olacağını umuyoruz bu süreçten sonra. Oldukça yoğun talepler, özellikle Tahran tarafında, İran tarafında çok ciddi bir karşılığı var bu yolculuğun. Biletler internet üzerinden, gişelerden hem İran tarafında hem Türkiye tarafında satışa sunulmuş durumda. İyi bir talep olduğunu da gözlemliyoruz.
Heyecan verici bir süreç olduğunu söyleyebilirim. E, meseleye bölgesel kalkınma, ülkeler arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi, turizm hareketliliği, e, konaklama, yeme içme sektörleri başta olmak üzere alışverişin yerelde geliştirilmesi açısından önemli bir e, aşamaya taşınacağına inandığımız bir faaliyetin arifesindeyiz.
Biz Kaşan'da geliyoruz ve e, yoluma çok e, rahattı, güzeldi ve her şey yolunda mı? E, biz her zaman da arabada geliyoruz ama şimdi bu nasıl? Tren. Trende gel- geldik ve her şey e, güzeldi. Teşekkür ederim İran ve e, Türkiye'de.